Herkese merhaba. Bugün yeni Suzuki V-Strom 800 D ile beraberiz. Kendisine çok V-Strom diye isim yok çünkü V motoru artık yok. Paralel çift silindirli bir blok var burada. Ama Japonlar bu ismi kullanmaya devam etmek istemişler. Her neyse, bu yeni motosikleti hep beraber bir inceleyelim. Hem şehir içinde hem şehir dışında hem arazide hem yolda kullandık. Tüm bu şartlarda nasıl bir performans gösterdi sizlere aktarmaya çalışacağız. İyi seyirler. Yes! Woo! <laughs> Çok güzel. Böyle gidersin. Şimdi ikiye atacağım. Üstünde ona artık o efsaneleşmiş ismini veren V motoru yok. Artık paralel çift silindirli bir blok var burada. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, emisyonlarda paralel çift silindirlerin ufak da olsa bir avantajının olması. İki, tabii ki üretim maliyetlerinin daha düşük olması. Üç, paralel çift silindir teknolojisinin zaman içerisinde çok gelişmesi ve özellikle tork konusunda V motorlara karşı artık biraz daha avantaj kazanmış olması. Şimdi tork neden önemli? Bu bloğu bu blok yapan şey bence tork. CP2 bloğunu bir hatırlayalım. Yamaha'da vardı. O da böyle tork doluydu. Bu da aynı şekilde. 83 beygir ama alt devirden itibaren inanılmaz bir tork var. Üst devirler ne yazık ki biraz boş. Ne yazık ki biraz boş ama sonuçta bir yarış motosikleti değil. Çok da üst devir koşturmanıza gerek yok. Şöyle bir güzelliği var bunun. Şehir içinde de şehir dışında da E5'te de gidiyorsanız 6. vitese çok çabuk bir biçimde çıkıyorsunuz. 60 kilometreden hatta 50 kilometreden işte 180-200'e kadar top speed 200 görüyor. 200'e kadar 6. viteste takılabilirsiniz. Dolayısıyla o gazın doluluğu manasında bu çok güzel bir olay. Şimdi burası trafiğe kapalı alan olduğu için Suzuki'nin debriyaj yardımcısını en güzel burada gösterebilirim. Şimdi 1'e taktım. Gaz vermiyorum. Kendi kaldırdı götürüyor. Şimdi debriyajı komple bıraktım bak. Böyle gidersin. Şimdi 2'ye atacağım. İkinci viteste de böyle götürür. Bu şekilde sabit ilerleyebilirsin. Bu debriyaj yardımcısı özellikle sıkışık trafikteyken çok işe yarıyor. Bayağı bir yardımcı oluyor. İşte ya da trafik yavaş akıyor mesela. Trafikte beraber akman lazım. Aynen bu şekilde alırsın.
Yarım debriyaj gaz yapma gibi bir ihtiyaç duymadan böyle seyredersin mesela. O yönde çok iyi. Daha ilk testi aldığım gün işim var diye Altunizade'den Çorlu'ya gitmiştim. Çorlu'dan da eve geçmiştim. Şimdi uzun yolda bayağı bir kullandık anlamına geliyor bu. Peki bu blok uzun yolda nasıl bir performans gösterdi? 140, 150, 160 o arada çok güzel bir şekilde seyahat ediyorsunuz ve çok da yakmıyor açıkçası. O bu hızlarda 5 litreler civarında yakıyor. Fabrika verisi 4,5 litre. Biz işte video sırasında yer yer sakin gitmeli, yer yer böyle gaz açmalı, 4.7 litreye kadar düşürdük bunu. Hani çok sakin sürsen 100 kilometreye böyle otursan 100-110 arası oturarak gitsen 4,5 fabrika verisini görürsün diye düşünüyorum. Bunu da yakalamak çok zor değil. Şehir içinde de 5,5-6 litre arası takılıyorsun. Gazlarsan 6 litreyi geçiyor. Ben de şu anda ortalamam 6 litre üstü. Çünkü ben denemek için biraz gazladım. Evet, ıslak ağırlığı 200 küsür kilo olan motorla SS100 Akademi'ye geldik. Burada biraz parkurda tünellerini göreceğiz. 2'ye attı. Uçtu. <laughs> Çok güzel eğleniyorsun. Sakin gitmek istiyorum şimdi mesela. Kendi stop etmeme sistemi var. Bak o götürüyor. Çok hafif gazla destek veriyor şimdi yokuş yukarı olduğu için. Böyle bıraktım. Süspansiyonlar işini yapıyor. Herkes mutlu şu anda burada. Gravel modundayım. Biraz kaymaya izin veriyor. Ama çekiş kontrol yine tutuyor. Çok tatlı. ABS'miz kapalı. Dunlop Mixtur'lar benim beklediğimden daha iyi şey yapıyor. Ama bak zemin çok gevşek. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama Temmuz ayındayız, kuru. Hoppa, burası biraz zordu. Bak çekiş kontrol çok hafif. Işığı yanıyor. Niye? Çünkü tutuyor. Tamamen sardırtmıyor. Woo! Çok sert indiğinde süspansiyon dip vuruyor gibi hissettiriyor ama. Sonuçta 240 kilo boru gibi motosiklet. Ama ben bunun araziyle bu kadar rahat baş edeceğini ve bu kadar eğlenceli olacağını gerçekten tahmin etmiyordum. Şimdi Dunlop Mixtur çok güvenemiyorum. O yüzden şuralarda biraz dikkat. Hani kayarsa geri dönüşü yok. Bir de şu deponun tutma pozisyonu çok güzel. Bak böyle tuttuğum anda <laughs> Çok güzel. Hop. Muhteşem. Çok rahat kontrol ediliyor. Çok rahat kontrol ediliyor. Aynı parkurda şu anda böyle sürüyoruz. Buradan aşağısı çok daha sert bir parkur. O yüzden şimdi oraya girmeyeceğim. Çünkü çıkamam. Dunlop Mixtur'la niye çıkamam? Çünkü yolda odaklı bir lastik. Şöyle biraz hızlı deneyeceğim bu sefer buradan. Bak çekiş konuları tutuyor. Bak bak bak, TC ışığı alev alev yanıyor. Bir de hızlı geleceğim. Oo, çok güzel. <laughs> Şuradan dönelim mi? Biraz alışsam var ya. Bir de daha offroad tipi bir lastikle çok daha şey yapar. Çok güzel bir motosiklet. Arazide en azından şu anda bana keyif verdi. Hani öyle kamp yerine gideceğim, bir şeyler yapacağım dediğin anda seni üzmez. Ben bunu beklemiyordum mesela. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Şuradan bir daha bir uçalım mı? Sonra yes! Woo! <laughs> Çok güzel. Suzuki'nin bu blokta çözemediği bir şey olmuş. O da ne yazık ki titreşim. Bunda kendi patentli ürettikleri bir balansör var. Ama ne yazık ki yine de bu titreşim işini çözememiş. Ayaklarda 130 sonrası çok ciddi şekilde hissedilmeye başlanıyor ve bence rahatsız ediyor ki ben titreşimden çok rahatsız olmayan bir insanım. Yani motosikletler biraz titreyen aletlerdir diye kabul etmiş ve buna göre süren bir insanım. Fakat titreşim ne yazık ki beni de rahatsız etti. Çünkü uzun yolda giderken 130, 140, 150 o aralıklarda böyle seyir yaparken artık bir yerden sonra ayaklar uyuşuyor ve can sıkıcı bir hale geliyor. Yine yüksek hızda giderken elciklerde herhangi bir titreşim yok. Onu söylemek lazım. O en azından güzel, ellerimiz uyuşmuyor ama ayaklar uyuşur. Onu söyleyeyim. Uzun yolda seyir halindeyken bak 120 gibi bir şey yok. Şimdi hızlanıyorum. 128, 131 dediği anda sol ayaktan da sağ ayaktan da bir anda titreşim başlıyor. Sağ tarafta daha fazla. Bunun gaz oranıyla falan da alakası yok. Belli oranlarda acaba rezonans mı yapıyor diye düşündüm. Biraz da abanarak falan denedim, yok yani. Bir hızlı geçtikten sonra 5000 devirin üstündeyken motorda titreşim başlıyor. Altın viteste de işte bu 130 gibi bir hıza tekabül ediyor.
Bu biraz problem uzun yol gidecekler için. Kendisinin eskiye atıfta bulunan bu tasarımını kimisi çok sevdi, kimisi hiç sevmedi. Mavili sarılı rengini ben EICMA'da gördüm ve gerçekten hiç beğenmemiştim. Boya kalitesi olarak da bana biraz kötü gözükmüştü. Ama bu gri rengi ve bu sarı gerçekten çok güzel bir uyum yakalamış. Özellikle arazideyken bir başka duruyor, bir çok çok farklı, çok güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti yani bu. Bence en alınası rengi bu. Diğerinde hatta ben EICMA'da böyle biraz dalga geçer gibi espri yapmıştım Ali Koç kasa diye. Fenerbahçeliler sever onu ama yani bu bir başka duruyor. Bu gerçekten bir başka duruyor. Nedense aralar boyada da bir kalite farkı var gibi geldi bana. Mavili sarılıyı ben çok beğenemedim ama bu gagalı tasarımı, bu eski o Dr. Big vardı. Dr. Big'e atıfta bulunan bu tasarımı en güzel modernleştirebilecekleri hali bu. Yani aslında her şeyi değiştirmişler ama hiçbir şey de değiştirmemişler gibi. O eskiyi çok güzel harmanlamışlar. Ben bunu çok beğendim. Özellikle bu renkle ateş ediyor. Çok beğendim. Bu renk muhteşem olmuş. Önde ikili bir farımız var. 8S'te ben bu tasarımı çok beğenmemiştim ama buna çok güzel olmuş, çok oturmuş. Biraz daha farklı, agresif durmuş ama aynı zamanda da çok agresif gibi de dünya dışı bir varlık gibi duruyor. Bunu seven olur, sevmeyen olur bilmiyorum ama ben çok beğendim. Aydınlatma olarak da çok başarılı. Özellikle akşamları selektör attığınızda ki o da doğru yerde, elimizde böyle ulaşabiliyoruz. Çok güzel aydınlatıyor, gösteriyor ve yolumuzu açıyor. Çok rahat. Şöyle hemen uzayalım şurada. Torkla beraber güzel yürüyorsunuz ama ne var ki ısınıyor. Sağ bacağıma şuradan alttan öfil efil sıcak hava basıyor. Bir yerden sonra artık yakmaya başlıyor bu da. Ama başka taraftan da değil yani. Hep böyle sağ taraftan, hep sağ bacağı, hep sağ bacağı. Baldıra doğru acayip bir sıcak vuruyor. Gelelim üzerindeki donanımlara. Öncelikle şu ön camdan bir başlamak istiyorum. Arazide çok güzel iş yapıyor. Malum arazide görüşü kapatmaması lazım. Önümüzde olabilecek kısa bir cam olması lazım. Bunu bir kademe daha aşağı alabiliyoruz ama tabii bu camı böyle alyanla söküp ondan sonra aşağı koymak lazım. Uzun yol kullanımı için yeterli değil. Şimdi Transalp'le arasındaki farka hemen şöyle değineceğim. Transalp'te de kısa bir cam var ama onun oturuş pozisyonu biraz daha farklı. Bu motosiklette motorun üstüne doğru oturuyorsun. Yani arazi kullanımında bu bize ciddi bir avantaj sağlıyor ama Transalp'te biraz daha içine oturuyorsun. O biraz daha oyuk bir tasarıma sahip. Dolayısıyla Transalp'in yoldaki rüzgar koruması bundan daha fazlaydı. İki motosiklet de birebir rakip de olsa bence Suzuki daha arazi odaklı, Transalp'te daha yol odaklı iki motosiklet. Bunu işte cam duruşuyla, rüzgarın vurmasıyla, oturuşun pozisyonuyla bile anlayabiliyorsunuz. Bu bloğun en güzel yanı tork olayı. Bak şimdi 4, 5, 6, hızlıca 6'ya geldim ve minimal gaz açarak yürüyebiliyorum.
Bir anda yüksek hızlara ulaşabiliyor. Yani ben şimdi bütün gün 6. viteste takılabilirim aslında. Şuradan şöyle kaçalım aradan. Bütün gün yüksek viteste takılabilirim. Şimdi 4, 5'e alayım, 6'yı alayım. Bu trafik aktığı sürece ben böyle 6. viteste ilerlemeye devam ederim. Öksürmez. Şöyle geçeyim. Çok güzel yani. Günlük hayatta çok kullanışlı, esnek ve böyle düzgün kullanmaya çok müsait bir blok. Bu şekilde yakıt tüketiminde bayağı aşağıda tutarsın. Bakın zorluk çekmeden yürüyorum şu anda. 50'de 5. vitesteyim yani. Acayip. Önde de arkada da ayarlı süspansiyonlarımız var. Tamamen her şeyi değiştirebiliyoruz. İlk geldiğinde çok yumuşak da ayar. Ben biraz sertleştirdim ama süspansiyonlar genel anlamda yumuşak bir yapıya sahip. Fren yaptığınızda çok fazla dalmıyor. O kadar dalma gibi bir durumu yok. Günlük kullanımda da insanı rahatsız etmiyor. Ben süspansiyonların genel kalitesini, genel kullanımını çok beğendim. Arazide de yine yolla çok iyi baş ediyor. Buna ek olarak önde çift diskimiz var. Aksiyel bir fren var burada. Ne yazık ki insan radyal olsun isterdi ama böyle de bence yeterince fren tutuş gücü var. Şehir içinde de, şehirler arasında da, arazide de herhangi bir problem yaşamadık. Modlardan arka ABS'yi kapatabiliyorsunuz. Bu da yine bizim çok işimize yaradı. Hazır modlar demişken ekrandan da biraz bahsedelim. Renkli bir ekranımız var. Sol taraftaki tuşlardan bunu kontrol ediyorsunuz. Çekiş kontrol sisteminin kapalı ve bir de özel gravel, yani taş toprak çakıl modu var. Ben araziye girdiğimde taş toprak çakılda kullandım. O da ne yapıyor? Biraz kaymaya izin veriyor. Malum arazi hafif kayacak ki tutunabilsin lastik ama çok da kaymasına izin vermiyor. Bunun hepsini denedik, gördük. Arazide muhteşem bir performans var. Ben bu kadar iyi olmasını beklemiyordum arazide. Hele ki üstündeki Dunlop Mix Tour'larla. Yani Dunlop Mix Tour'lar biraz daha yol odaklı bir lastiktir ama arazide bizim beklediğimizden çok ama çok daha iyi bir performans verdi. Bu torklu motorun avantajını Anadolu falan böyle geziyorken bunun gibi bir gidiş bir geliş yollarda çok göreceksin. Niye? Çünkü bak böyle alacaksın 6'ya. Bütün gün takılacaksın. Çok aşırı bir viraj gelmediği sürece bütün gün 6. viteste gezebilirsin. Bak şöyle yavaşlayacağım mesela şimdi. Böyle yavaşlayayım. İşte viraj geldi diyelim. Döndük. 60'a kadar düştük. Bak 58. Hafif tıkırdıyor ama öksürmeden bak çekti hemen 80'lere geldi. Yine sürüş hızını buldu. Tabii 5 yaptık diyelim. Bak şimdi viraj var. Geldik. 4'e indim.
Bakarak döndüm. 5, 6, şıkır şıkır. Quick shifter ben düşük devirdeyim, aman ben istemem burayı sevmem falan demiyor. O da güzel, o da rahat. Böyle fıtır fıtır aka aka gidiyorsun. Ters. Bunlara ek olarak yolda kullanırken çekiş kontrol sistemi 1'de dahi olsa biraz bence fazla müdahale ediyor. Arkanın herhangi bir şekilde kaymasına, bir şey yapmasına müdahale etmiyor. Yani işin daha güvenli kısmında. Tam apaçilik yapacağım derseniz çekiş kontrol sistemini kapatmanız lazım. Yanlamak demişken lastiklerden de yine bir konuşmak, bahsetmek lazım. Dunlop Mixtur'lar biraz daha yol odaklı ama işte iki tarafı da yapmaya çalışırken yol performansından biraz feragat eden bir lastik. Daha iyi bir lastik kullanılabilir. Avrupa'da bu lastiği çok seveceklerdir. Çünkü onların yolları da biraz tuttuğu için ve zımpara gibi olduğundan bu çeşitte biraz sert hamurlu bir lastikte bir problem yaşamayacaklardır. Çok seveceklerdir bu lastiği ama Türkiye yollarında bir tık sert kalabilir. Artı olarak tubeless ne yazık ki yok. Şambrelli bir sistem var. Bu birçok insan için büyük bir problem. Transalp'te de yok, bunda da yok ama insan isterdi ki üstüne para verip mesela bunu bir aksesuar paketi yapsa. Çünkü birçok insan bunu yolda kullanacaktır diye tahmin ediyorum. Aksesuar paketi gibi üstüne para verip tubeless bunu alabilsek çok ama çok güzel olurdu. Aynısını Transalp için de söyledim. Mesela isteyeceğim şeylerden bir tanesi de cruise kontrol. Yani bunda cruise kontrol olsun o kadar çok isterdim ki Transalp'te de bunu dile getirdik. Bu sınıfa bunun kesinlikle ama kesinlikle artık gelmesi gerekiyor. Şimdi soru şu. Ben bu motosikleti alsam günlük hayatta mutlu olur muyum? Evet, bozuk yol şartlarında çok rahat kullanabilirsiniz. Şehir içine çok rahat girebilirsiniz. Uzun yolda çok rahat kullanabilirsiniz. Birkaç aksesuarla beraber çok daha dolu hale getirebilir ve rakibi arkadaşlardan biraz daha uyguna mal edebilirsiniz bazı şeyleri. Aksesuar bulunabilirliği ne alemde olur onu tabii bilemiyorum. Umarım koruma demirleri, işte uzun camı, arkaya işte birkaç aksesuar şeyi falan daha rahat bulunabilir hale gelir. Suzuki bunları da Türkiye'ye kendisi getirir. Aftermarket diğer üretici arkadaşlar da bu modele göre bir şeyler üretir diye umuyorum. Sonuç olarak özetlersek bu motosikletin yağı, balı, her şeyi dahil 230 kilo. Çok hafif de diyemeyiz, çok ağır da diyemeyiz. İkisinin ortası. Transalp bundan biraz daha hafif ve daha yol odaklı. Bu biraz daha arazi odaklı. Mesela baktığın zaman nereden de fark edebilirsin bunu? Alt tarafta bir panımız da var. Pan koruyucumuz da var burada. Egzozu vesaire bunları taştan koruyacak şey standart olarak geliyor. Elektronik olarak gayet dolu. Çekiş kontrol modları, sürüş modları, quick shifter'ımız standart geliyor ki quick shifter diğerlerinin hiçbirinde standart değil. Bu bence Suzuki'yi bir tık öne geçiren özelliklerden biri olmuş. Şanzıman bir Suzuki klasiği yağ gibi çalışıyor. Şıkır şıkır hem yukarı hem aşağı geçişler muhteşem. Debriyaj gayet kolay kullanılıyor. Zaten destek sistemi de var burada. O da yine elektronik hanesinde bir artı yazıyor. Titreşim bir eksi yazıyor. Çok ciddi bir eksi yazıyor.
Düşük yakıt tüketimi artı yazıyor. Yani motorun artıları eksileri karşılaştırdığımız zaman artı yönleri çok daha ağır basan vaziyette. Şimdi Türkiye ekonomisine de baktığımız zaman burada Suzuki'nin bulunabilirliği, bayiden gidip hemen teslim alabilmeniz. Tabi bazen stok kalmayabiliyor ama en azından hemen bir sonraki partide hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz ve bayiye çeşitli danslar, şovlar yapmanıza gerek kalmıyor. Bu bence önemli bir olay. Günün sonunda Hornet 790 Adventure ve Suzuki V-Strom 800 DE bence karşılaştırılacak motosikletler bunlar. Bunları böyle bir yan yana getirip hep beraber sürmeyi, test etmeyi istiyoruz. Tenere'yi niye ayrı tuttum? Tenere bence çok daha arazi odaklı bir motosiklet. Artçı ile beraber kullanması daha zor. Elektronik olarak da bunlar kadar dolu değil. Yani ben mesela Tenere'yi almış olsaydım arazide daha çok kullanmayı tercih ederdim ama bu böyle hem yol hem arazi yapıyor. Bu motorun, V-Strom'un arazi kabiliyeti beni çok ama çok şaşırttı. 650 kullanan arkadaşlar da vardı. Onlar da yazdı hani biz motoru değiştirelim mi diye. Ben 650 XT sahibi olsaydım, o tel jantlı ama tubeless tel jantlı olanı sahip olsaydım açıkçası bunu değiştirmek için çok da fazla bir nedenim olmazdı. Ben değiştirmezdim büyük ihtimalle. Çünkü o da yine çok güzel gidiyor. Yolda çok güzel kullanılıyor. Araziye girmek gibi bir derdiniz yoksa 650 V-Strom'u değiştirmeye gerek yok. İşte hani led far, teknolojik ıvır zıvırlar falan sizin ilginizi çekiyorsa o da bir başka bir şey. Ama şahsen ben olsam değiştirmezdim. Onun dışında şu anda bu paraya alabileceğiniz en başarılı motosikletlerden biri. 790 Adventure'la da Transalp'le de karşılaştırmayı çok istiyorum. Umarım böyle hepsini bir araya toplar, hem arazide hem yolda kullanır ve karşılaştırırız. Benim şimdilik bu motora dair söyleyebileceklerim bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eğer bir V-Strom 800 DE sahibiyseniz yine aşağıda sizlerin de kullanıcı yorumlarınızı görmek isteriz. Belki benim gözden kaçırdığım bir şeyler vardır veya sizin farklı deneyimlediğiniz şeyler vardır. Onları da yine aşağıda duymak isteriz. Çünkü alacak olan insanlara sizin de yorumlarınız ciddi bir katkıda bulunacaktır. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.